Bütün masa darmadağınık. Hiçbir şey mükemmel değil. Bunları hemen düzenleyelim ve mükemmel hale getirelim. Boy sırasına göre dizelim. Evet, sonra bu. Sonra da bu. Sonra buraya kaydıralım. Ama cetvelle de düzgünle bakalım. Neden her şey kusursuz olmalı? Gerçek ben yeterince iyi. Mükemmeliyetçilik mi yoksa saklanan bir korku mu? Mükemmeliyetçi olduğunu sanıyorsun ama aslında yetersiz biri olmaktan korkuyorsun. Mükemmeliyetçilik sadece daha iyisini istemek değil, bazen çok daha derin korkuların işareti olabilir. bir. Yetersizlik korkusu. Hata yaparsam yetersiz olduğum anlaşılır diye korkarsın. iki. Kontrol takıntısı. Her şey kontrolümde olmalı. Yoksa baş edemem diyorsun. üç. Kusurluluk şeması. İçten içe kusurlu, eksik ya da değersiz hissettiğin için her şeyi mükemmel yapmak zorunda hissedersin. dört. Yüksek standartlar şeması. Kendine karşı acımasız beklentiler koyarsın çünkü yetmek asla yeterli değildir. beş. Onay arayışı şeması. Başkaları onaylamazsa mükemmel bile olsan kendini değersiz hissedersin. altı. Başarısızlık şeması. İçten içe kendini başarısız görüyorsan başarılı görünmek için mükemmeliyetçiliğe tutunursun. Çünkü aksi halde öz değerin çöker. Mükemmel olmak ya da yeterli olmak zorunda değilsin. Kendin olmak zaten yeterince yeterli. Senin mükemmeliyetçiliğin altında hangi korkular yatıyor? Yorumlara yaz, kaydetmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutma. Ben Psikolog Halil Ekrem Kalfa.